Yangın risk analizi bir yapıda veya alanda yangın çıkma olasılığını, yangının yayılma hızını, oluşabilecek hasarın boyutunu ve alınması gereken önlemleri belirlemek amacıyla yapılan sistematik bir çalışmadır. Güvenli ve etkin bir yangın risk analizi aşağıdaki adımları içerir. Yangın risk analizi süreci detaylı bir planlamayla başlar. Bu planlama aşamasında analiz yapılacak alanlar, kullanılacak yöntemler, zaman çizelgesi ve raporlama süreci belirlenir. Yangın risk analizi yapılacak bina veya alan hakkında detaylı bilgi toplanır. Bu bilgiler arasında binanın yapısal özellikleri, kullanım amacı, yangın söndürme sistemleri, kaçış yolları, bina içindeki malzemeler ve çalışan sayısı gibi bilgiler yer alır. Yangın çıkmasına neden olabilecek potansiyel tehlikeler tespit edilir. Bu tehlikeler arasında elektrik tesisatı problemleri, yanıcı madde depolanması, ısı kaynakları, sigara içme alanları gibi unsurlar yer alabilir. Tespit edilen tehlikelerin yangın çıkma olasılığı ve yangın durumunda oluşabilecek zararlar değerlendirilir. Bu değerlendirme yangın risk seviyesini belirlemek için önemlidir. Binanın veya alanın yangına karşı ne kadar savunmasız olduğu analiz edilir. Yangın söndürme sistemlerinin yetersizliği, kaçış yollarının tıkanıklığı, bina malzemelerinin yanıcılığı gibi tehditler tespit edilir. Tespit edilen riskleri azaltmak veya ortadan kaldırmak için gerekli önlemler belirlenir. Yangın durumunda yapılması gerekenler ve tahliye işlemlerinin nasıl yürütüleceğine dair detaylı bir plan hazırlanır. Yapılan analizler sonucunda detaylı bir yangın risk analizi raporu hazırlanır. Yangın risk analizi raporunda belirtilen önlemler uygulanır ve düzenli olarak takip edilir. Yangın risk analizi sürekli bir süreçtir. Binanın veya alanın kullanım amacındaki değişiklikler, yapılan tadilatlar veya yeni teknolojilerin ortaya çıkması gibi faktörler yangın risklerini değiştirebilir. Bu nedenle yangın risk analizi periyodik olarak güncellenmeli ve yeni duruma uygun önlemler alınmalıdır. İşletmenizde yapılacak olan yangın risk analizi hizmeti ile ilgili ücretsiz bilgi ve teknik danışmanlık almak için www.yangingüvenliksistemleri.com internet adresimizden 0212 909 86 53 nolu telefon numaramızdan ve videonun altındaki linkten bize ulaşabilirsiniz.
Bir yaşam felsefesi olarak emniyet ve güvenliği düşündüğümüzde amaç hep bir önceki günkü versiyonumuzdan daha ileride olmaktır. Emniyet ve güvenlik kültürü yolculuğun ta kendisidir. Her gün yangın güvenliği ile ilgili bir tuğla daha koymaya devam edeceğiz. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Unutmayın, tedbir almak veya almamak. İşte bütün mesele bu.